Şöyle iki tane kitaplık var. Bir tane böyle rafım var. Buradan başlıyorum. Ee, burada küçüklüğümden çoğu yani küçüklüğümden olan peluş koleksiyonu var. Şurada bir tane Deadpool Wolverine IMAX posteri var. Burası böyle. İki raf Türkçe ciltlerim var. Genelde Marvel. Şöyle üstte Danone oyuncakları falan. Burada şöyle çok azıcık bir D C var. The Marvels kapağı var bir tane. Burada Türkçe fasiküllerim var. Burada da e, ayraçlar, böyle kartlar falan var işte. Şurası da kitaplarımın bir kısmı ve e, albümler, C D'ler, D V D falan bir şeyler var. İşte Kinder oyuncakları var yine. Burada fotoğraf albümüm, takı kutusu falan yine bir şeyler. Burada kupalarım var ve şu e, bir tane katıldığım cenazeden vermişlerdi Encanto'lu olanı. Filmi çok sevdiğim için saklıyorum. <laughs> Bu burası böyle. Asıl koleksiyon burada. Şu en üstte dört tane kapağını çok sevdiğim çizgi romanlar var. Bunları sergiliyorum. İlk raf e, Scarlet Witch rafı. Şöyle WandaVision ve Doctor Strange filminden bir tane Civil War hali var. Bu M C U varyant diye geçiyor. Ee, burada da iki tane Legends'ı ve Legolar falan var. Bir tane kupa var. Bu da Funko Mini Moments galiba. Ee, Cadılar Bayramı bölümünden. Şöyle Wanda rafım. İkinci raf e, karışık biraz. Böyle Kaptan Marvel kısmı şurası. Bir tane simli Miss Marvel var. Hiç sevmiyorum bunu çünkü simli olduğu için şöyle ayağı falan bir garip yani. Sim, simsiz halini alsaydım keşke dedim. Neyse artık. Şöyle The Marvels'tan dört tane var. İşte Kaptan Marvel'lar yine. Şu McDonald's oyuncağı tabii burada değil, Amerika'dan. Kaptan Marvel ve Monica var. Şöyle bir tane Legends var. Bu da basic bir figür. Bu da Disney Doorables şeyinden aslında. Karakteri tanımıyorum ve Goose'a benziyor. O yüzden Kaptan Marvel'ın yanına koydum ve şaşı. Kaptan Marvel kısmı şöyle. Burada üç tane She-Hulk var. Ve koleksiyonumdaki nadir D C'lerden üç tane Wonder Woman Funko'su var. bin dokuz yüz seksen dört. Şöyle bu iki raf. Burada da yine Funko'lar var. üç tane. dört pardon. İşte bir tane Harley Quinn var. Kaptan Carter, Jane Foster. Şöyle bir tane Funko Soda Nebula var ama e, bunu ucuz diye almıştım ve umarım şey, e, Chase gelmez dedim. Çünkü Chase hali çok kötü. Şöyle normali işte şu filmdeki versiyonu. Bana bu geldi. <laughs> Burada yine şu Kaptan Marvel'da gösterdiğim gibi Amerika'dan McDonald's şeyi var. Ee, birkaç tane Lego Marvel mini figürü var. Ve Legends'lar var işte. Sincap Kız, She-Hulk, e, Jean Grey ve Cyclops var.
Bu e, Legends değil. Bunun markasını unuttum. Ama Batman ve Robin filminden işte Poison Ivy, çok seviyorum bu halini. Burası da böyle. Bu rafın altı da e, prensesler ve Kristoff olduğu kısım. Şöyle Snow White, Ariel, Rapunzel falan. Şöyle Frozen var burada. Burada da üç tane Ariel var. E, bu iki şey yer bulamadığı için burada bir tane Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört Legosu var. Çok seviyorum bu seti ben. Burada da böyle e, arkadaşımın yılbaşı hediyesi aldığı böyle tatlı bir şey var. Bu ikisi işte kendi yer bulamadığı için buradalar, yani prenseslerin yanında. Altta da böyle daha çok mini figürler falan. İşte bir tane Tigger var. Winnie the Pooh kısmı. Dondurma satan bir Elsa. Dorables'lar. Ee, Wish filminden Lego seti ve mini figürler. Şurada da arkada onların yıldızları var. Yine böyle yüzüncü yıl kapsülü, Moana, Elsa, Cartcurt. Burada da Disney e, mini figür serisi var Lego'nun. Bunu tamamlayamadım. Şu Marvel'ı tamamlayamamıştım. Bunu daha yakın tamamlamaya ama e, çok zor, artık üretilmiyor zaten. Burası da böyleydi. En altta da şöyle e, okul, çizim falan dosyalar var. Burada e, fasiküllerim var. Onlara bir box almam lazım bir ara. E, şu kutular e, Legoların parçaları, işte Legends'ların efektleri falan bir şeyler var. Burada da iki bin on dokuz Endgame <laughs> kola seti var. E, film çıktığı zaman toplamıştım. Birçok kişinin çok nefret kustu ama benim en sevdiğim film olan Live Action Little Mermaid filminden ürünler var. İşte bir tane takvimi var. Şöyle yılbaşı şeyleriyle süslü. Bebekler var. E, filmin backstory'sini anlatan ve çizimler olan falan işte eskizler olan bir kitap var. Bir tane Funko'su var. Şöyle büyük bir Lego seti var. Böyle daha çok bebek var. Yine e, Christmas şeyleriyle süslü. Burası da böyle. Bu benim koleksiyondaki en sevdiğim kısım muhtemelen. E, şöyle uzaktan göstereyim tamamen. Uzaktan da bu şekilde.